Selamlar herkese, ben Özgür. Bir süredir istediğiniz kontrolcü tavsiyeleri videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere farklı fiyatlarda, farklı bütçelerde kontrolcüler tavsiye edeceğim. Bir tane de tavsiye etmediğim, önermediğim bir bölüm olacak. En başında zaten onu söyleyeceğim. En baştan şunu söyleyeyim. Bu videoda anlattığım tüm kontrolcülerin linki açıklama ve yorumlar kısmında bulunuyor. Direkt oradan dilerseniz satın alabilirsiniz. Tabi bu serinin devamı gelebilir. Eğer isterseniz yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bu videoda biraz daha böyle hani basit bir giriş yapacağım aslında. İlk akla gelenlerin kime göre, neye göre olduklarını söyleyeceğim ama sonraki videolarda farklı kontrolcüleri de sizlere anlatmaya çalışırım. Eğer dediğim gibi kontrolcü tavsiyelerinin devamını istiyorsanız veya farklı tavsiyeler istiyorsanız yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Bakalım hangi kontrolcüler varmış ilk listemizde. Şimdi az önce de söylediğim gibi önerdiklerime geçmeden önce bir tane önermediğimden başlayacağım. Şimdi hemen burada da görmüş olduğunuz gibi adı sanı bilinmeyen çok fazla alışveriş sitelerinde çok fazla bu tarz kontrolcüler var. Bunların dışında işte PlayStation 4 kontrolcüsü ve PlayStation 5 kontrolcüsünün çakmaları da bulunuyor. Lütfen hem onlar hem o çakmalardan hem de bunlardan uzak durun. Çünkü fiyat olarak birazdan önereceğim hani giriş seviyesi kontrolcülere çok yakınlar aslında. 100 lira 200 lira fark ediyor. Ve bu tarz ürünler ne yazık ki çok hızlı bir şekilde bozuluyor ve sonrasında tekrardan satın almanız gerekiyor. Zaten elime aldığım gibi ne kadar kalitesiz bir şey olduğunu onu anladım yani. O yüzden bozuluyor, bir sonrakinde bir daha alıyorsunuz. Öğrencilik döneminde biliyorum aynı hatayı ben de yaptım. Ne var ya, aynısı zaten çok benziyor. Bundan alayım bir tane, bozulursa yine alırım deyip ve finalde fark ettim ki aslında en başında gidip o orta üst veya üst segment kontrolcüyü alsaydım çok daha az para harcamış olacaktım. Bu yüzden siz siz olun. Hani bir söz vardır ya işte kalitesiz ürün alacak kadar zengin değilim diye. Buna dikkat edin. Gerçekten de bütçeni zorlayabiliyorsunuz herhangi bir ürün alırken. Zorlamaya bakın ve oradaki en kaliteli ürünü almaya çalışın ki sonrasında tekrar tekrar bozulduğunda gidip aynı şeyi almak durumunda kalmayın. Dediğim gibi bu kontrolcüden uzak durun. Şimdi önerilerimize geçebiliriz. İlk önerimiz daha giriş seviyesinde fiyatı düşük olan bir kontrolcü. Monster'ı biliyorsunuz zaten. Monster'ın Clutch isimli kontrolcüsü. Geçtiğimiz haftalarda şöyle uzun uzun kullanma fırsatı buldum ki geçtiğimiz yılda biraz kullanmıştım. Gerçekten de fiyatına göre bulabileceğiniz en kaliteli, en düzgün kontrolcülerden bir tanesi. 1000 liralık bir fiyatı var. Dediğim gibi tüm ürünlerin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Orada liste halinde koymuş olacağım. Genel yapısıyla Xbox kontrolcüsünü bir hayli andırıyor zaten. Fiyatına göre kıyaslayınca gerçekten kaliteli bir kontrolcü olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. Rahatlık kısmı Xbox kontrolcüsüyle birebir aynı zaten. Bluetooth ve wireless desteği var. Kutu içerisinden iki farklı D-pad tuşu çıkıyor. Oynadığınız oyuna göre değiştirebilirsiniz. Özellikle telefona da bağlanabildiğini düşünürsek bu kontrolcünün ki yine kutu içeriğinden çıkan telefon aparatı da var. Telefonda emülatörden oyun oynadığınız zaman farklı D-pad tuşları kullanabilirsiniz. Bu gerçekten de güzel bir artı. Fiyat olarak almayın dediklerimin çok üzerinde bir fiyatı yok. 200-300 lira maksimum bir farkı var. Bu yüzden bilinmeyen kontrolcüleri almak yerine ne yaptığını bilen, tanınan bir markadan almak her zaman daha avantajlı. Son olarak kullanım süresi olarak da 12 saatlik bir süre sunduğunu belirteyim. Kimlere öneriyorum peki Monster Clutch'ı? İşte hem telefonda hem de bilgisayarda oynamak istiyorsunuz. Fazla bütçeniz yok.
Bütçenizi de zorlayamıyorsunuz. Gerçekten de kaliteli bir kontrolcü almak istiyorsunuz. Yani hem düşük olsun hem de beni şöyle birkaç yıl götürsün, özellikle pil süresini götürsün diyorsanız Monster sizin tercihiniz olabilir. Gerçekten de giriş seviyesinde en güzel kontrolcülerden birisi. Sıra geldi Fantech US Pro isimli kontrolcümüze. Bunun detaylı bir incelemesi kanalımda mevcut zaten. Direkt oraya bakabilirsiniz dilerseniz. Ama burada kısaca bir özetleyeyim. Rating sitesinde satılıyor. Rating tüm ürünlerinde olduğu gibi ZGR 50 kupon koduyla indirimli olarak tüm ürünleri bu dahil olmak üzere indirimli olarak satın alabiliyorsunuz. Şimdi Fantech US Pro'ya şöyle bir baktığımda en öne çıkan özelliklerini size hızlıca anlatayım. Şu arka tarafta gördüğünüz gibi bir tuş bulunuyor. Bu tuşla buradaki tetik tuşlarının basma derinliğini ayarlayabiliyorsunuz ki zaten arkada iki tane ayrıca tuş var. Bu kontrolcü sadece bilgisayar dışında Nintendo Switch, Tesla, Apple, iOS her şeyde kullanılıyor. Tabii ki Xbox ve PlayStation hariç, orada biraz da zaten direkt özel ürünler kullanmanız gerekiyor. Bunun dışında hemen ön tarafa tekrardan gelelim. Zaten tasarım olarak yine Xbox'ın neredeyse aynısı diyebiliriz. Çalıştırdığınız zaman bu şekilde hemen bir ışıklandırması mevcut. Şuradaki tuşlar zaten ışıklandırmayla geliyor. Analog tuşları Hall Effect özellikli, yani drift sorunu yok anlamına geliyor bu. Bu da gerçekten üst segment kontrolcülerde bulunan bir özellik. Bunun dışında kutu içeriğinde hem analog tuşlar için hem de D-pad tuşu için farklı seçenekler çıkıyor. Bu da yine hem telefonlarda hem de bilgisayar tarafında kullanırken farklı oyunlar için farklı tuşlar kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu gerçekten de özellikle hani işte yarış oyunu oynadım, işte eski bir oyun oynadım veya bir platform oyunu oynadım gibi seçenekleriniz varsa, yani farklı oyunlar oynuyorsanız burada tuşları değiştirerek daha özelleştirilmiş bir deneyim kazanabilirsiniz. Bunun dışında yine bahsetmek istediğim bir özelliği daha var. Dediğim gibi çok hızlıca anlatıyorum. Detaylı incelemesini kanalımda bulabilirsiniz. Yine bir özelliği de bu arka tetik tuşlarının, hatta genel olarak tüm tuşların ölü bölgesinin inanılmaz düşük olduğu. Ben normalde bilgisayarda Xbox'ın kontrolcüsünü kullanıyorum. Ondan buna geçince gerçekten de bu ölü bölge durumu inanılmaz garibime gitti. Çünkü neredeyse ölü bölge yok. Yani ölü bölge ne? Siz tuşa bastığınızda hemen aktif olmuyor ya tuş. Belli bir noktaya geçtikten sonra aktif oluyor. İşte o. Buradaki ölü bölge bir hayli az. O yüzden tuş çok hızlı aktif oluyor. Başta alışmakta biraz zorlanabilirsiniz. Bunu sizlere söyleyeyim. Fiyat olarak da 2000 TL yakın 1900 liralık bir fiyatı var. Peki kimlere öneriyorum? Bu gerçekten de böyle hani orta segment kontrolcülerden birisi diyemem aslında. Şöyle fiyat olarak orta segment kontrolcülerle aşağı yukarı aynı fiyatı var. Hatta çoğundan daha ucuz. Ama kalite olarak gerçekten de üst seviye bir kontrolcü olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü az önce saydığım özelliklerin birçoğu, işte arkada tuş olması, tetik tuşlarının basma hassasiyetini ayarlayabilmek, farklı D-pad tuşları ve analog tuşları gibi özellikler gerçekten de sadece böyle üst segment kontrolcülerde olan bir özellik. Bunu da o yüzden şu kişilere öneriyorum. Para konusunda bir derdiniz yoksa zaten birazdan oraya geleceğim. Ama para konusunda öyle çok uçup kaçmak istemiyorsanız ama Profesyonel bir kontrolcü istiyorsanız, ya işte atıyorum dümdüz sadece basic işleri yapan Xbox veya PlayStation kontrolcüsünü de kullanmak istemiyorsanız o yüzden gerçekten tercih edebileceğiniz bir kontrolcü. Dediğim gibi orta segment kontrolcülerden bile uygun bir fiyatı var. Artı özellikleri bakımından da üst segment kontrolcülerle yarışıyor. Tabii ki hani üst segment kontrolcüler bunun daha önünde fiyat farkından dolayı ama onlarla yarışabilecek bir kaliteye sahip olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi Rating sitesinden satılıyor. ZGR50 kupon koduyla indirimli alabilirsiniz. Link aşağıda. Evet, sıra geldi artık 3. bölüme. Yani daha böyle üst segment olarak önerebileceğim kontrolcüler. Şimdi diyeceksiniz ki çok basit. Bunlar herkesin aklına gelir zaten. Dediğim gibi bu yüzden biraz da basit gidiyorum. Devamını isterseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Devamını çekeyim. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Eğer çok basit bir iş istiyorsanız, kaliteli olsun, gireyim oyunumu oynayayım, bağlantı sorunu yaşamayayım, işte kontrolcüde drift sorunu, ne bileyim işte bunun gibi çok anlamsız sorunlar yaşamayayım ve kaliteli bir kontrolcü olsun diyorsanız gerçekten de bu konuda zaten hani bunlar işte PlayStation ve Xbox kontrolcüsü, o tarafta kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar için gerçekten de alabileceğiniz yegane kontrolcüler bunlar. Çünkü yani tam şey akarı kokarı yok dedikleri tarzdan. Çünkü yani ikisinin de kendine has özellikleri var bu arada. Birazdan onlara da geleceğim. Ama gerçekten çok böyle aksiyon aramaya gerek yok. Ekstrem bir kontrolcü aramaya gerek yok. Dümdüz parasını direkt hakkını veren kontrolcü ikisi de. Farklı tarzları da, farklı renk seçenekleri de var. Direkt onları da deneyebilirsiniz. Bence hani dümdüz ben oyun oynayacağım ve çıkacağım. Öyle ekstrem şeyler yapmıyorum. Pro bir kontrolcüye ihtiyacım yok. Beni sadece üzmesin, hemen bozulmasın diyorsanız gerçekten hem Xbox hem de PlayStation kontrolcüsünü düşünebilirsiniz. Benim tercihim bilgisayar tarafında Xbox kontrolcüsü. Çünkü bağlanmadır, ne bileyim işte bilgisayarla çalışması çok daha bana efektif ve hızlı geliyor. Bu yüzden Xbox'u kullanıyorum ama bu da kullanılabilir. Rahatlık açısından açıkçası ben PlayStation kontrolcüsünün DualSense'in daha rahat olduğunu düşünüyorum. Ama çoğu özelliği bilgisayarda çalışmıyor. Belli başlı oyunlarda çalışıyor. İşte PlayStation'ın birinci parti oyunlarında çalışıyor mesela. Bu yüzden hani sadece birkaç oyunda çalışıyor diye hiç şu kontrolcünün rahatlığından vazgeçmek istemedim. Rahatlıktan kastım bilgisayar çok hızlı bir şekilde bağlanması, bilgisayarla çok rahat entegre bir şekilde çalışması. Burada tamamen hangisi görünüş açısından hoşunuza gidiyorsa onu tercih edebilirsiniz. Ben bunun daha rahat olduğunu düşünüyorum kullanım açısından ama bilgisayar tarafında buna daha rahat ediyorum. Bunu da söylemiş olayım. Son bölüme gelelim. Burada ne yazık ki elimde olmayan ama daha öncesinde kısa bir dönem kullanmış olduğum iki kontrolcüden bahsedeceğim. Benim param çok, para benim için önemli değil. Bana önerebileceğin en tepe kalitedeki kontrolcüleri öner diyorsam bu konuda zaten çok rahat. Eğer dediğim gibi hani bu tarafta bir seçim yaparken PlayStation tercih ediyorsanız PC'de DualSense Edge'i tercih edebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel bir kontrolcü ama çok pahalı ama fiyat sorunu yok diye en başında söyledim. Ya da Xbox tarafını ben tercih ediyorum, o daha rahat geliyor diyorsanız Xbox'ın Elite kontrolcüsünü tercih edebilirsiniz. Hem Xbox Elite hem de DualSense Edge gerçekten de piyasadaki en tepe modellerden ikisi. Bu yüzden ikisini de gönül rahatlıkla tercih edebilirsiniz. İkisinde de zaten işte yanında tuşlar, ne bileyim arka tarafta tuşlar özelleştirilebilir. Mesela DualSense Edge'de Ölü bölgeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir özellik. Güzel de bir özellik. Bunun gibi özellikleri bu tarz işte böyle 8-9 bin lira bandında satılan kontrolcülerle ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden eğer böyle bir imkanınız varsa, para durumunuz varsa onları almanızı öneririm. Ama bence çok böyle profesyonel bir şey yapmıyorsanız da çok da gerek yok. Bunlar da ya da öncesinde anlattım, kontrolcüler de gayet iş görür. Kendinize göre seçim yapabilirsiniz. Dediğim gibi tüm ürünler aşağıda açıklama kısmında, yorum kısmında bulunacak. Direkt oradan satın alabilirsiniz diliyorsanız. Peki siz bu kontrolcüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Devamının gelmesini istiyor musunuz? Devamında daha farklı kontrolcülere bakacağım elbette. Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.